Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe 4. Ramazan ve Oruç.
يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Ey müminler! Haram olan şeylerden nefsinizi sakınmanız için sizden evvelki geçen ümmetlere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı. Bakara Suresi 183. Yani ey ehli iman! Batınınızı tasfiyeye hadim olan oruç tutmak size farz oldu. Nitekim sizden evvel geçen ümmetlerin cümlesine farz olduğu gibi. Bu orucu tutmak sebebiyle sizin haramdan ittikakınız, sakınmanız me'muldür. Beyzâvî'nin beyanı vechile Hazreti Adem'den ümmeti Muhammediye'ye gelinceye kadar bir cümle enbiyanın şeriatinde oruç tutmak bir ibadeti kadime olduğu gibi bu ayeti celile ile de ümmeti Muhammed'e farz kılınmıştır. Oruç tutmak, insanların nefsine ağır gelip meşakkatli bir ibadet olduğundan kulûb-u müminini tatyib için yalnız ümmeti Muhammed'e oruç farz kılınmamış, sizden evvel geçen ümmetlere de farz kılınmıştır ve onlara farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır diye varit olmuştur. Yalnız evvelki her şeriatte orucun keyfiyeti ve adeti başka başka suretlerde muhtelif şekillerde emrolunmuş ise de şeriat-i İslamiye'de Ramazan ayında imsak vaktinden başlayarak akşam namazı vakti olan gurubu şemse kadar yemekten ve içmekten ve cinsi mükarenetten nefsi men etmek suretiyle meşru kılınmıştır. Orucun farziyeti. Oruç, Hicret-i Nebeviye'den birkaç sene sonra Şaban-ı Şerif'in 3. günü farz kılınmıştır. Cenab-ı Hak Azze ve Celle ayet-i kerimede orucun farziyeti sizin ittikakınız için buyurmuştur. Çünkü oruç insanın kuvve-i şehvaniyesini kırdığı gibi nefsin heva ve hevesini kırarak bütün azaları günahtan, isyandan içtinab ile zühdü takvaya sebep olacağı beyan buyurulmuştur. Çünkü insanların dünyevi mesaisi başlıca iki şeye münhasırdır. Biri tatlı tatlı yiyip içmek arzusudur. Diğeri de kuvve-i şehvaniyedir. Bu iki arzu da ancak oruç ile men edilmiş olduğu gibi tasfiye-i ceset ve bazı emraz-ı kalbiyenin tathirine de oruç vesile olur ve tıbben de midenin tashihine vesile olduğu malum bir hakikattır.
أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ فَمَنْ كَانَ مِنكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ.
Oruç farz olunca ey müminler, malum olan sayılı günlerde oruç tutun. Fakat sizden bir kimse hasta veya misafir yolcu olur da oruç tutamazsa, memleketinde afiyet üzere bulunduğu bir zamanda özür sebebiyle oruç tutamadığı günlerin adedince oruç tutsun ve borcunu ödesin. Bakara Suresi 184. Bir hasta nefsinin telef olmasından veya hastalığının artmasından korkacak olursa oruç tutmayabilir veya tutmuş olduğu orucu sıhhatinde gördüğü tehlikeye binaen bilahare kaza etmek üzere orucunu bozabilir. Fakat hastalığından dolayı orucu bozanlar bilahare kaza etmesi lazımdır. Şu kadar var ki orucu bozmak hususunda mevhum bir korku kafi değildir. Ancak hastanın tecrübesiyle ve gördüğü zaafın, hastalığın artması alametlerinden dolayı kati bir zannı galip bulunmuş olmalıdır. Veyahut hazık Müslüman bir tabip orucu yemesine müsaade vermiş olmalıdır. Gün aşırı sıtmaya tutulan kimse, yani bir gün sıtma tutulup da diğer günde sıtma tutmayan kimse sıtma tutmadığı günde zayıf düşeceğinden vehme düşerek orucunu bozduğu halde sıtma zuhur etmezse kendisine kefaret de lazım gelir. Fakat pek ağır şiddetli sıtma nöbetine tutulan kimse o gün oruç tutmazsa bir beis yoktur, sonra kaza eder. Keza müsaferet. Yolculuk edecek olup en az 18 saatlik bir yere gidecek kimse oruca niyet etmeyerek yola çıktıktan sonra oruç tutmayabilir. Fakat oruç tutarsa daha hayırlıdır.
وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ.
Oruç tutmaya takatı olmayanlar bir gün oruç mukabilinde fidye verir demektir.
فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ.
Eğer bir kimse fidye vermek caiz olan yerde fidyeyi bir fıtra bedelinden daha ziyade verirse o ziyade kendisi için hayırlıdır. Eğer siz oruçta olan fayda ve menfaati bilirseniz, orucun yenmesine müsaade olunan yerlerde de oruç tutmak sizin için hayırlıdır. Bakara Suresi 184. Yani sefere çıkan kimseye bu yolculuğu sebebiyle yolculuğu esnasında oruç tutmaya ruhsatı şer'iye var ise de oruç tutarsa daha hayırlıdır.
Çünkü Ramazan-ı Şerif'te oruç tutanlara mev'ud olan ecir ve sevaba nail olmuş olur. Fakat ruhsat-ı şer'iye üzerine seferde oruç tutulmaz da sonradan kaza edilirse bu kaza ile ancak üzerinde borç kalan farz sakıt olur. Ramazan-ı Şerif'te oruçlu olanların nail olduğu sevap ve fazilete nail olamazlar.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Eyyam-ı Ma'dud'da vacip olan oruç şu Ramazan ayının orucudur ki, o Ramazan'da nasa hidayet ve doğru yola sevk edici ve hak ile batıl beynini tefrik ettiği gibi hakka isal edici açık deliller olduğu halde taraf-ı ilahiden Kur'an inzal olundu. Beyzâvî'nin beyanı veçhile Ramazan'ın birinci gecesi İbrahim aleyhisselamın suhufu, 6. gecesi Tevrat, 13. gecesi İncil ve 24. gecesi Kur'an-ı Azimüşşan'ın nazil olduğunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu mervidir. Bütün beşeriyeti dünyevi ve uhrevi selamet ve saadet ve doğru yola hidayete sevk eden Kur'an-ı Azimüşşan'ın şehri Ramazan'da nazil olması, Ramazan ayının diğer aylardan eftali olduğuna delalet eder. Günlerin seyyidi cuma olduğu gibi ayların seyyidi de Ramazan ayıdır. Nitekim Seyyidül Beşer Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Seyyidül Faris Selman radıyallahu anh'dır. Seyyidür Rum Süheyb-i Rumi radıyallahu anh'dır. Seyyidül Habeş Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'dır. Seyyidül Kura Mekke-i Mükerreme'dir. Vadilerin seyyidi Vadi-i Beyt-i Makdis'tir. Gecelerin seyyidi Kadir gecesidir. Seyyidül Ahcar Hacer-i Esved'dir. Seyyidül Abar Bir-i Zemzem'dir. Seyyidi Asa Asa-yı Musa aleyhisselam'dır. Seyyidül Efras da Burak'tır.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى.
Sizden biriniz Ramazan ayında sağ olarak hazır bulunursa hemen o ayda oruç tutsun. Ama o aya hazır olan kimse hasta olur veya müsarefette bulunursa, ruhsat-ı şeriyeye üzere oruç tutmazsa Ramazan'dan gayri başka günlerde yemiş olduğu günlerin orucunu kaza etsin. Bakara Suresi 185. Seslendiren Abdullah Can.